Mekanik zıpkınlarda lastik sistemi nasıl çalışıyor arkadaşlar? Kafadan çevirme lastik yapmıyoruz. Bunun yerine kafaya şu şekilde ip geçecek şekilde delikler açtık. Buradan lastiklerimizi Güldiken'de kullandığımız palamut ipi ve kasa şeklinde yaptığımız lastikleri kafadan geçiriyoruz. Daha sonra diğer lastiği takıyoruz arkadaşlar. Burada biraz zorlanabilirsiniz. İpi az bir şey uzun tutmanızda fayda var. Fazlasını daha sonra kesiyoruz. Mümkün olduğunca kafaya yakın boğuyoruz. Görüldüğü şekilde. Evet. Bu kadar yeterli. Lastik hesabını yaparken çevirme lastiklerde yaptığımız boğma payları ve çevirme payını bu lastiklerde eklemiyoruz arkadaşlar. Bu sistemde eklemiyoruz daha doğrusu. Direkt lastiğin katsayısı neyse ikiye bölüyoruz. Bitti. Sistem bu arkadaşlar.